Bugün Robotcraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayız canlar. İki bölüm arasında neler yapıldı hemen onun bir özetini geçeyim. Canlar şuraya Hüseyin bizim mob farmı vardı ya. Şimdi canlar mob farmına şöyle bir hareket çektim. Onu bir göstereyim. Şimdi şunu da şunu bir açalım. Bir mob farmını çalıştıralım. Canlar mob farmında artık experience'lar buraya doluyor. Şurada gördüğünüz yere. Eşyalar otomatik olarak buraya gidiyor. Bunun arkasına şöyle 4 tane kablo bağladım. Direkt bizim sisteme gitmesini sağlayan. Ve burada experience'larımız birikiyor. Bunları da şuradaki vanayı açarak alabiliyoruz. Peki bu bölüm ne yapacağız canlar? Bu bölüm artık Optimus Prime modlarına girişiyoruz.
Ne yapacağız? Hayda.
Evet, önce ufaklara başlayabiliyoruz. Onu da söylemeden geçmeyelim. Hemen en güçlülerle başlayamıyoruz. Şimdi canlar buradaki hayvan gibi doldu neredeyse. Burada bütün eşyalar burada canlar. Burada görüyorsunuz, burada zırhlar, silah hepsi buraya geliyor. Sorting by quantity, tam hepsi hazır. Şimdi canlar bize gerekenler öncelikle energon şartlarımız vardı. Bunlarla öncelikle Block of Energon yapacağız. Energon. Şöyle bunları alalım. Bizim Wither kesmemiz lazım.
Keserus.
Wither kesmemiz lazım. O yüzden benim Nether'a gitmem lazım. Nether'a gitmeden önce canlar bir mermi üreteyim ben ya. Kaç istiyorsun sen? 556. 556. Nerede o? Şu. 15 bakır 3 barut. Hemen şuradan. Barut bayağı var aynen. Canlar çünkü mob farmı çalışıyor. Üretelim aynen.
Eyvah eyvah.
Nether'da lazım olacak yani. Belli olmuyor Nether'ın sağ solu. Bir de garip bir bilgi vereyim mi?
Ver.
Enderman'leri silahla öldürebiliyoruz.
Oha.
<laughs> Evet.
Çok iyi.
Onu fark ettim bu arada. Normalde yaydan falan kaçarlar ama burada o işe yaramıyor. Direkt ölüyorlar. Şimdi canlar şuradan hemen şöyle gidelim. Ben niye bunu topluyorum ya? Çakıl topladım. Dur. Heh, şurada ruh kumu. Aslında direkt zırhlarımızı Netherite'a geliştirsek mantıklı olmaz gibi, vazgeçtim. Şimdi şurada bir yaratık var canlar. Taba basınca görüyorsunuz. Ne o? Blaze gibi ama değil de. Bazals. Bazalt da değil. Bazals.
Bazal.
Bazals. Şuradan bir gidelim hemen. Hop, buradan geçiş yok değil mi? Ha, şuradan varmış, tamam güzel. Hop.
Yoktur tabii öyle kolay kolay geçiş.
Şimdi goldları da alayım, lazım olur. Hop, silahım burada. Nether portal nerede ya bilmiyorum ki. Kaybettim portalı.
Sen ne biliyorsun?
Vallahi portalı. Aa bak şunları öldürmedik hiç canlar. Aa çocukları da var bunların, garip. Bir deneyeyim. Oha! Üzerinde Forerunner zırhı var, ona rağmen tek yedim. Yani beklemiyordum.
Oha oğlum nasıl tek yedin lan? Böyle kolay bir şey mi tek yemek için?
Hiçbir fikrim yok. Normalde değil ama Wither'ı yakında şeyle öldürürüz, yakın mesafede. Balta tamam. Kılıç var mı daha farklı kılıçlar? Şu o güzel kılıçlar var canlar. Şimdi 72 vuran kılıç falan var da bunları henüz üretemeyiz büyük ihtimalle. Aynen. Bu için canlar uzaya çıkmamız.
Yo, uzaya çıkmamıza gerek yok galiba, bakayım. Oğlum çok fazla. Oha, kaç tane şey istiyorsun ya?
Kardeşim her şeyi ister. Onu ister, bunu ister.
Ama bunu üretirsek aşırı iş yapar. 62 vuruyor kılıç. Üretelim canlar ya. Aa bir dakika. Nanomalit. Dur Nether'a gideyim ben hemen canlar, nanomalitleri.
Anomali mi? Korktum lan.
<laughs> Vallahi bu şey creeper vardı. Ben hemen bir Nether'dan nanomalitleri toplayayım. Dur bakayım. Hah, canlar nanomalitler bunlar.
Topla bakayım.
Tabi bunları böyle kıramıyoruz. Bununla kırabiliyoruz. 3x3'lük yaparsak. Aynen. Bakın. Block of nanomalit. Bundan biraz fazla toplayalım canlar. Çok 62 vuruyor kılıç.
O.
Yani 62 vuran kılıcı öyle kolay kolay göremeyiz de. Onu da söylemiş olayım yani. Şimdi şuradan ben konumumu alayım. Bunlar nanomalit mi? Bunlar nanomalit değil ya. Bu ne? Covenant General Block. Ha işte bize bu lazım önce. Tamam. Aynen canlar. Yani Nether'da biraz kaynak toplayacağız. Orası belli oldu. Toplayalım o zaman yani. Yapacak bir şey yok. Ya bundan da şikayet etmem. Çünkü aşırı önemli bir ekipman yapacağız. Sonra biraz da şu Craft Formers Prime moduyla uğraşırız.
Yıldırım mıldırım çarpıyı.
Uyusana Hüseyin sen ya.
Tamam.
Sen uyu, ben de ekipmanları toplayayım buradaki. Evet burası güzel canlar. Burada bayağı bir işimize yarayacak malzeme var. Ya şu elimdeki matkabı yaptım, o kadar seviniyorum ki. İşimi o kadar kolaylaştırdı ki. Yani kimse bana bunu yaptığım bölüm demişti çok gereksiz uğraştı falan da bence hiç gereksiz uğraşmadım. Şu an buna kıramıyoruz normalde. Ama bunda çok güzel kırabiliyorum. Aşırı güçlü bir matkap oldu. Tamam, kaç tane nanomelit?
Ay, güzel.
18 nanomelit blok var, bence yeter ya. Yetmezse bir anlat gelirsin Nether'a, toplarız onu.
Yeter.
Zaten çok rahat gözüküyor bu arada nanomalitler. Simple Missiles. Bir şey mi ürettin lan?
Hayır.
Roket başarımı aldım.
Bana hiçbir bildirim gelmedi.
Allah Allah. Canlar şimdi bunları atalım. Şimdi yapacağımız şeyin adı ne? Önce onu bir öğrenmem lazım. Şu mu? Ya bunu henüz üretemeyebiliriz. Şu. Heh. Enerji Sword. Şuraya enerji yazalım. Şöyle. Heh, şu canlar. Bunun için plazma. Bunun için bu. Bunun için bu lazım. Bunun için Covenant Blue General Block. Bunun için Light Blue boya. Kemik tozu. Lapis. Tabi doğru, artık lapisin de boyası var. Şöyle. Hemen canlar. Şuradan şunu yapalım. Şaka mı yapıyorsun ha? Bunun da boyası var değil mi? Doğru. Şunu yaptık. Enerji Sword. Şunu üreteceğiz canlar. Bunun için bu lazım. Bunun için bu lazım. Şunlardan biraz üretelim. 24 tane ürettim. Fazla bile ürettim bence ama gene garanti olsun. Bunun için Netherite lazım. Ha Hüseyin, Netherite.
Ne Netherite?
Nether'a gideceğiz. Netherite toplayacağız, haberin olsun.
Sen topla işte ne güzel. Mis, ben burada takılıyorum.
Ama önce Wither'ı keselim. Ya önce Wither'ı keseceğiz.
Tamam getir. Koy Wither'ı. Koy Wither'ı kafasına sıkayım.
Yakın mesafede almamız lazım önce, biliyorsun değil mi?
Önce yakın mıydı? Bir yerden sonra sadece yakın değil mi?
Önce uzak, önce uzak, sonra yakın dalacağız.
Tamam. Sonra yakın işte.
Her türlü Netherite lazım.
Oğlum önce mi yakındı? Ya kafamı şu an patlattım.
Yok, önce uzak.
Değil mi? Önce uzak.
Bu arada 3 tane Netherite'ımız var. Önce gel Wither keselim ya.
Tamam.
Şeyleri giy. Gel sana zırhı vereyim gel. Şimdi bir dakika canım. Bizim burada zırhlarımız var ya, kaç koruyor ona bakmak istiyorum. En iyi koruyan Bakayım. 4 mu? Yok, bu canlar Armor Toughness veriyor. Yani Armor Toughness 5-4. Helmet yazarsam daha iyi çıkar. 5-4, 6-3-2. Bence 6-3-2 daha iyi Yusuf Emir ya. Ne dersin?
Hangi tuşa basınca game mode'da gibi uçabiliyordum?
G'ye.
Güzel.
Şimdi Yusuf Emir bence canlar bu çok iyi. Şunu Storm Elite Harness Chestplate. Yusuf Emir'e de bundan.
E ver artık. E konuş artık.
Yusuf Emir durability'leri az ya. O yüzden idare eder olacak şekilde ayarlamaya çalışıyorum şu an. Vururum ağzına.
Kes.
Leggings. Leggings. Esneme lan.
Da geldi mi?
Geldi tabi. Hüseyin al bakalım şunları.
İlginç.
Bunu, bunu, bunu ve bunu. Tamam. Şu an askeriz. Yani daha az bir şey aldığımız zaman daha fazla korumamız var canlar.
Hadi çıkart şu şeyi, göstereyim buna gücümü.
Bence bir şey diyeyim mi? Hemen evimizin dibinde spawn etmeyelim. Şurada spawn edelim gel. Yani öldürmesi kolay olacak bu arada. Ondan adım gibi eminim ama. Jetpack'i takma sakın. Koruman acayip düşüyor. Gel bakalım. Lan.
Lan niye olmadı? Yamuk taktın çünkü.
Yo. Lan şaka mısın?
Oğlum ne, böyle değil yapılmıyor mu bu?
<laughs> Bir dakika, bildiğim şeyi unuttum şu an. Böyle değil mi oğlum bu? Ha?
Ha?
Az önce niye spawn olmadı? Allah Allah. Mermimi yeniledim. Hadi bakalım. 3, 2, 1 ateş! Hadi bakalım.
Ne kadar hızlı gitti la adamın canı.
Öldü.
Yani bir yerden sonra uzaktı. Kolpadi sene.
Tabanca biraz farklı işliyor ya Yusuf Emir. İlk başta bir şey değil mi? Ben bu arada kılıca geçecektim. Baktım hala hasar yiyor. İyi güzel, Nether Star'ımızı da yaptık.
İlginç.
Bu arada canım Nether Star niye lazım? Optimus Prime'ı dönüşürken makineye Nether Star vermemiz gerekiyor. Çalışması için. Yoksa hiçbir işe yaramıyor yani, o yüzden. Şimdi bakalım kullanım alanlarında bunu yapmayacağım. Bu çok absürt. Bir tane daha Wither keseriz bu arada bir ara. Çünkü ondan güzel eşyalar yapılıyor bu arada Nether Star'la. Gravity Gun falan yapılıyor.
Yaparız.
Şimdi ben 2 dakika canlar Nether'a tekrar gidiyorum. Birkaç tane şey bulmam lazım. Netherite. Sonra geleceğim tekrardan. Ya bu bölümün sonlarına doğru bu arada kesin olarak Optimus Prime'a dönüşmüş oluruz. Ama önce bizim şeye ihtiyacımız var bence. İyi bir kılıca. Ya bunu bilerek düştüm resmen yani. Göz göre göre düştüm yani. Şunları kıralım. Canlar şuradan aşağı inmem lazım benim bir şekilde. Lavlara denk gelmeden. Yani inerim herhalde 10. kata kadar böyle ya. Tamam, buralar iyi katlar herhalde. 12 aynen. 12. katlar genelde iyi oluyordu. İşte matkabınızın olmasının avantajı. Yarım saat tek tek etrafı kırmama gerek yok. Bir basılı tuttum her yere matkapla deliyorum. Aha. Herhalde bugüne kadar yaptığımız serilerde en rahat ettiğimiz seri bu olabilir. Şey ya, madendir bilmem nedir. Uğraştırmıyor direkt.
Olabilir.
Cana şurayın altını kazıyım. Yusuf sen de gelsene ya, matkabını getirsene bana. Cana şunları atalım. Matkabının şarjı var mı senin?
Bilmiyorum ki, bakayım. Bayağıdır kullanmıyorum.
Antik kalıntı buldum.
İngilizcesini matkabını aratayım.
Mining gadget.
20.000. 200K varmış.
Ha, yetmez o.
Nereye enerji koyayım? Enerji koyayım buna. Nereye koyayım?
Power bank var ya Hüseyin yukarıda. Aha, antik kalıntı birkaç tane daha buldum, çok güzel. Tam şarjı bitmeye yakın 4 tane daha buldum, güzel.
Tam 1 milyon oldu.
Yanıma gelsene Yusuf Emre o zaman. Şöyle yapalım. Al şunu sen.
Bana kendinkini ver. Tamam. Onu şarja tak. Güzel canlar, bayağı iyi buluyoruz şu an. Yani bana nereden baksanız böyle bir 10 tane falan olsa direkt işimi bir yaradı bitti diyeceğim. Yani garanti almak istiyorum netherite miktarını. Çünkü bize elbet gerekecek. Şuraları da kazalım. Buralarda güzel şeyler çıkarıyor. Tamam, burası bu kadarmış. Hemen şuradan gidelim. Şu üst katlarda falan çıkıyor bazen ya. Galiba 14-15. Aynen. Şurada canlar bakın. Kaç tane? 7 tane. Bence yeter 7 tane ya. Evde de 3 tane var, 10 tane. Bence yeter canlar. Eve geliyorum ben.
Bak bu 1 milyon oldu.
Nice. Antik kalıntı ikileyebiliyor muyum? Yok, o kadar değilmiş.
Hocam o kadar değil.
Harbiden o kadar değilmiş. Al Semir silahını. Şimdi enerji sword. Canlar, şunu yapacağız. Sarı, abi cidden sarı cam mı istiyorsun ya?
Niye sinirlendin anlamadım.
Oğlum bu kadar spesifik bir şey istememen lazım. Cam istemen lazım. Sarı cam değil. Gereksiz gereksiz adamı uğraştırıyorlar ya. Hop. Kesin camım da yoktur benim şimdi. Allah kazara monitörü boyadım ya.
Tebrik ediyorum.
Enerji sword. Şimdi canlar önce şunu. Bunun için glowstone. Bunun için lodestone. Bunun için bundan lazım. Netherite scrap bize gelmedi mi eve? Allah Allah, bu niye durdu şimdi ya? Şunu boyadım diye değil mi?
Yok mu neden? Gidip bulacağım ben şimdi kendim.
Bir sıkıntı çıktı bu arada bizim sistemde neden? He, tamam. Zaten bozulmazsa öyle sistemin içine diyeyim ben. Şey kopmuş ya, kablo bağlantısı kopmuş.
Eyvah eyvah.
Ben diyorum bir sıkıntı var yani diyorum. Çünkü Netherite'ı yukarı verdim. Tamam, düzelttim. Yani belliydi bir sıkıntı oldu da.
Hiç de korkmadın, sana yarım saattir böyle bomboş bakıyorum.
<laughs> Şimdi hemen Energy Sword. Tamam canlar, bundan yaptım. Hemen bundan bir tane yaptım. Ne oluyor lan?
Ha, elim çarptı.
Çarpmasın. Tamam.
Çöz.
Heh. Stone Cutter'da canlar bunu işledim. 32 tane plazma shard. Energy Sword dedim. Of. Of. Lan. Lan. Press to null. Bir dakika.
Ne oldu le?
Açılmıyor kılıç. Elime alınca söndü. Need generator or charging station.
O ne la öyle?
Charging station. Custodian charging station. Covenant foreign. Vallahi hangisi bilmiyorum. Ne istiyor başka? Needs generator. Generator. Oo, babalara geldik. Bunda şarj olur musun? Olmuyor.
Oldu mu? Olmadı.
Şimdi uyusana bu arada ya. Ya bu arada canlar, charging station kolaysa yapacağım hemen. Onu da söyleyeyim. Şu an beni 7 cihan birleştirse bunu yaptırtamaz bana.
Eyvah eyvah.
Vallahi yaptırtamaz şu an. Ya da şu anlık bu kılıç kenara koy. Ürettik ama bak. Bak ürettim de charging station var ama benim bu bölüm başka bir amacım var. Onun için ellemiyorum. Şimdi canlar, bize gereken netherite. Ondan sonra şuraya canlar at craft formers yazarsam motorun egzozuna tüküreyim senin ben.
Eyvah eyvah.
Şimdi laptopa ihtiyacımız var. Sinyal navigator'a ihtiyacımız var. Bir tane energon kristaliyle yapılan şundan ihtiyaç... Anam şaka yapıyorum. Yusuf Emir.
Heh.
Şu madendeki mavi enerjon kristalleri hatırlıyor musun?
Mavi ne kristalleri?
Şuna benziyordu bak, şöyle şöyle mavi kristaller vardı yanında bunların.
Ver bakayım.
R'ye bas.
4 tane energon kristal yazıyor bak. O energon kristalden getirmen lazım bana.
Şarttan mı getireceğim? Tamam.
Evet, energon şarttan.
Nerede bu?
Madende ya, map'e şey bir mağaraya gir. Zaten direkt görüyorsun böyle mavi mavi.
Tamam.
Kendini belli ediyor. Canlar mesela size de göstereyim, buradan bulabilirsin. Aha şu. Bakın burası. Burası.
Ne kadar lazım?
Ya oradan topladığın topla ya. Genelde 30 tane falan çıkıyor zaten. Şimdi canlar. At Craft Formers. Ana kontrol paneli yapamıyoruz zaten. Tamam. Şu lazım. Energon Converter lazım. Onu Hüseyin getirdiği zaman yapabileceğiz zaten. Cybermatter ne bu ya? Ha, tank yapımında falan kullan. Tam önemli değil. Bunları üretemiyoruz zaten. Bunlar daha beta'da olduğu için üretim yok. Canlar onun. Grounded Bridge Control. Buna ihtiyacımız yoktu diye hatırlıyorum ama üretim yine. Ha tamam, bu lazımdı, doğru. Gel bakalım. Şimdi canlar bir de bize enerji kablosu lazım. Enerji kablosundan biraz daha üretelim. 40 tane ürettim. Güzel. Enerji kablosu canlar buranın lütfen ortası olsun. Aynen ortası var buranın. Şimdi canlar şöyle şöyle. Doğru hatırlıyor muyum bilmiyorum. Şöyle bir şey yapıyorum aynen. Şunlar birbirine bağlanıyor. Lütfen yetsin. Lütfen yetsin. Bakayım. Tam yetti gibi bir şey oldu, tamam. Tamam güzel. Şöyle. Bulamadım mı ya?
Arıyorum oğlum. Sen 30 tane falan getir dedin.
Olmadı ben gideyim 2 saniye mağaraya. Ben buldum yerini çünkü.
Yok. Yok yok, ben buluyorum. Sen relax ol.
Burada bir şey var cana, tamam. Şimdi cana burası böyle. Buraya bir tane laptop. Sinyal algılayıcı. Ground Bridge Controller. Yusuf Emir'in getirdiğiyle beraber de şunun tepesine koyacağım. Buna gerek yoktu galiba ya. Ya bunu garanti olsun. Şöyleyse. Böyle olmalı. Aynen. Böyle olması lazım. Tamam güzel. Enerjiyi oraya bağlamam lazım benim dolaştırıp. Canlar her zaman diyorum bu seride kabloların görünmesini istiyorum. Şuradan bağlayacağım gelen şeyi. Heh geldi. Lan bunları bloğa mı çevirdin?
Çevirmemem gerekiyordu.
Lan elimde blok var zaten diye sana. Bunlar dönüşmüyor. Dur ben getiriyorum ya.
Oğlum bana blok atıyorsun, diyorsun ki bundan lazım.
Hayır şardı lazım dedim.
Tamam, ben de şardını birleştireceğim diye düşündüm.
Lan birleştirecek olsam elimdeki kaynağı. Oo buradan bu arada 30'dan fazla çıkıyormuş. Bir stack falan çıktı. Güzel. Bu arada işime geldi.
Bilerek yaptım.
Vallahi işime geldi, açtım çünkü.
Bazen biliyoruz bir şeyler bizde de işte. Biz de birileriyiz.
Canlar. Energon Converter. Lan oğlum. Sentetik energon ürettim kazara ya. Hay kafamız. Energon Converter. Tamam. Bunun bu arada kırma gibi bir şansımız yok. Kırınca siliniyor canlar bu. Tamam. Şuna wrench'le sağ tıklamam lazım. Çünkü enerjiyi alması gerekiyor. Gel bakalım. Tamam. Şu enerjiyi alıyor olması lazım. Başka bir açıklaması yok. Tamam. Yusuf Emir.
Ha.
Diğer şeyleri dönüşürken üzerindeki ekipmanları bırak. Evde bir sandık açtım. O sandığa eşyaları bırak.
Tamam. Hepsi envanterimi mi bırakayım?
Cana bu. Evet, bütün envanteri bırak.
Üstündekileri mi? Tamam.
Şimdi canlar. Buna huni ile bağlamam lazımdı bunu ya. Dur. Hopper. Bir tane sandık yapacağım. Tamam.
Şimdi canlar şunu bir kıralım. Tabi kazma lazım. Ya bir defa ver canlar, bu arada şöyle söyleyeyim. Şu an bu makinenin işleyişi şöyle olacak. Şöyle, şöyle. Şunun üstünü açmam lazım. Tamam. Şimdi canlar, bunun içine biz girdikçe şu an Nether Star'ımız olduğu için Optimus Prime'a dönüşüyoruz. Demir koyduğumuz zaman başka, altın koyduğumuz zaman başka, elmas koyduğumuz zaman başka bir şeye dönüşüyoruz. Ben şu an ikimizi de Yusuf'u Optimus Prime'a dönüştüreceğim. Haberiniz olsun. Şimdi buton lazım. Yusuf gel bana yardım et. Butonla çalışıyor çünkü canlar makina.
Ne istiyorsun Diyot?
Eşyalarını şu sandığa bırak. Her şeyini silahlı alt sandığa bırak. Üste bırakma. Alttaki benim. Zırhlarını da bırak. Güzel. Şimdi canlar, sinyali buradan vereceğiz.
Çok çıplağım şu an ama.
Aynen. Yusuf Emir. Şimdi 3 deyince oradaki butona bas, tamam mı? Yusuf Emir 3 deyince basıyoruz, hadi bakalım. 1, 2, 3 bas. Lan bassana butona.
Basıyorum.
Bas hadi. Oh. Oh. Bir dakika.
Ne oldu lan öyle?
Çıkmama yardım. Tamam. Oh. Güzel. Merhabalar dünyalı. Oh. Dur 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 dur. Tamam tamam. Tamam, bunun tuşlarını hatırlamıyorum ama.
Öldürürüm, gelme bana.
Bunun tuşlarını hatırlamıyorum. Bir dakika.
Seni öldürünce peki geri böyle mi doğacaksın?
Bilmiyorum onu. Tekrar butona basarsın ya, olmadı.
Öldürüyorum.
Öldür bakayım. Öldür. Aa, gene Optimus Prime'ım.
Lan böyle şey mi olur ya?
Fazla iyi. Fazla iyi. Hüseyin hadi sıra sen de geç. Lan ne yapıyor? Gerisi beni öldüreceksin. Şuraya ya gitsene. Ne yapıyor?
Oğlum çok 30 mermi harcadım lan.
Oğlum hayvan gibi canım var. Geç şuraya hadi. Hadi bakalım. 3, 2, 1. Bastım.
Lan!
Aha. Aa, senin rengin benden farklı.
Ben niye turuncuyum ya? Senin var oğlum, senin var ya.
Dur, dur, tuşları öğrenmemiz lazım. Dur. Bekle. Options, Control, Keybinds. Şimdi Z'ye basınca lazer atıyorum.
Aha bir şey buldum.
Dur, vurma, patlar matlar şimdi. Ben robota dönüşme tuşunu bulamadım. Şeye.
Oğlum buradan niye çıkamıyoruz?
İşte şeye dönüşeceğim. Hangi tuş onu hatırlamaya çalışıyorum şu an. Şeye dönüşmek istiyorum. Ha, neye bastın?
Söylemeyeceğim.
Eşek herif, söyle şunu. Hüseyin Emir.
Söylemeyeceğim.
Hüseyin söyler misin?
Hayır. <laughs>
Ya Hüseyin söyler misin? Lan Hüseyin Emir uzatma, söyle şunu hadi.
Bir şartla. <laughs>
Ya oğlum illa kontrolden baktıracağım bana ya.
R tuşuna bas.
Heh, tamam ya. Güzel. Can. Oo, bir şey değil mi? Hızı bayağı fazla oğlum bizim. Neden? Ama biraz tekliyor bazı yerlerde. Dıkşın, dıkşın, dıkşın. Aa, ateş edemiyorum. Vuruyoruz mu? Kaç vurdum? 2. Bunu farklı yaratıklar denemek lazım. Gel bakalım. Hop. Şimdi bir dakika. G'ye basınca bu arada Hüseyin eline bıçaklar geliyor, haberin olsun.
Ha, rengimi değiştirebiliyorum istediğin gibi. Bak.
O dur lan, dur dur.
Bak mavi renk oldum.
Nasıl yaptın onu?
Ha, her şeyi bana mı soracağım böyle? Ezik.
Evet soracağım, söyle.
Yok.
Hangi...
Ne rengi yapayım seç. Pembe oldum.
Bilmiyorum. Oğlum tuşu söyle artık bana.
E'ye bas. Transformer editör var sağda kitabın yanında, ona tıkla.
He, gördüm gördüm, tamam hatırladım bunu.
Miner mod falan var oğlum. Yeşil F5.
Miner mod. Ne bu? Vehicle F5 açtım. F5. Şimdi bir dakika, R'ye bastım. Acaba düz gidince kırıyor mu? Yo. Oğlum bana mı saldı? Oo tamam. Suya girmemek lazımmış. Hop. Sakin. Sakin. Sakin.
Çok hızlıyım.
Ya bu arada canlar, artık böyleyiz. Hani büyük ihtimal Megatron olarak oyun oynayacağız. Ama hiçbir zaman Bak tek dezavantajımız zırh giyemiyoruz. Onu söyleyeyim.
Ama kendi zırhımız var.
Heh, kendi zırhımız. O beni niye öldürdü lan? Ha, sen silahla öldürmüşsün, tamam. Şimdi canlar zırh giyemiyoruz ama tabii ki de. Aa, jetpack takamıyorum değil mi? Jetpack takamıyorum. Ama bunu en kullanmama engel değil canlar. <laughs> Çok iyi. Hop. Bu arada F5 modu açınca şey oluyor. Otomatik F5'e geçiyor arabaya dönüşünce.
Fenerbahçeli misin? Niye sarı lacivertsin sen?
Aa, Decepticon ya da Autobot olabiliyorum. Yusuf Emir.
O ne?
İyi ya da kötü. Ben Decepticon oldum.
Neye göre seçtin?
Aa, evet. Bakayım. Hop hop. Yusuf Emir.
Neye göre seçtin?
Şey, E'ye bastım, orada Decepticon falan diyor. Bu arada
Nerede diyorum? E'de hiçbir şey yazmıyor.
E'ye bas, sağda Transformers editörde Faction var.
Tamam.
Bu
Otobot oldum ben, kötü değilim. Ben senin gibi neyse onu demeyeyim size.
beni öldürme bu arada. Oğlum Transformers heh, R. Ben numpad 5 ile dönüşmek istiyorum. Çünkü canlar R tuşuyla mermi yeniliyoruz. Aynen. Hadi bakalım. Şu an bir şey diyeyim mi? Çok iyi durumdayım. Bakalım. Evet. Bu arada nişan almak biraz zor. Onu dürüst olalım. Nişan almak biraz zor. Bir de G'ye basarsam daha da zor olacak zaten.
Neyle yemek yiyeceğiz biz? Bak hızlanamıyorum ben artık. Acıklı karakter.
Ha. Neyle yemek yiyorsun biliyor musun? Gel. Bunları yiyorsun, al. Kristal yiyorsun.
Bu ne lan?
Evet, biraz garip.
Bak arabadayken de sıkabiliyorum.
Arabadayken sıkabiliyoruz da nişan almak zor ya. Yani bence nişan almak zor Yusuf Emir. Hop eve gideyim ben bir uyuyayım canlar. Sabah olsun. Güzel. Canlar sonunda Optimus Prime olduk. Yani ben size herhalde anlamışsınızdır niye kaç bölümdür uğraşamadığımızı. Şunların bütün craftlarını ben tek tek elimle yapamam canlar. Şurada gördüğünüz her şeyi elimle yapamam yani ben. Onun için böyle bir sisteme ihtiyacımız vardı. Maden sayımızın yüksek olmasına gerek vardı. Yani
Arabadayken silah sıkabiliyorum.
o güzel bence ya. Hatta arabadayken silah sıkmak daha rahat. Bakayım. Aa, suya girme ama sakın ha. Suya girince patates oluyor. Onu söyleyeyim. Şöyle canlar sıkalım. Güzel. Canlar ben bu videoyu burada bitiriyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.
Hala öldürmeye çalışıyor eşek.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Hadi hadi.
Lazer.
Ya.
Ezik.